Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, hadi bir bakalım Ağustos ayında terazi burçlarını ve yükselen terazileri aşk hayatlarında, iş hayatlarında neler bekliyor? Ağustos ayı nasıl geçecek teraziler için? Haydi bir bakalım. Sadece kendi takipçilerime niyet alıyorum. Bunu belirtmek istiyorum. Evet teraziler, bir kutlama yapabilirsiniz. Söz, nişan, düğün, bir arkadaşınızın e, düğünü, doğum günü, nikahı, böyle bir şeye şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bir bakalım. Terazi burçlarını Ağustos ayında iş hayatlarında neler bekliyor? Bir bakalım. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, Ağustos ayında iş hayatlarında neler bekliyor terazileri? Evet, iş hayatınızla alakalı ciddi anlamda bir değişim dönüşüm sürecine gireceksiniz. Kendinizi kapattığınız bir dönemdesiniz. Parayla alakalı belli sıkıntılarınız olabilir. Kafanızı çok meşgul ediyorsunuz. Gerçek olmayan birçok şeyi düşünüyorsunuz. Bu kart size der ki arkadaşım, gerçek olmayan şeyler düşünüyorsun. Ee, bu e, gerçek değil. Böyle şeylerle zihnini e, kesinlikle doldurma. E, parasal anlamda biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Sıkıntılarınız olabilir. E, iş yerinizde bulunduğunuz yerden çıkmak isteyebilirsiniz. Bir zafer kazanma isteğiniz var. Yeni bir şey başlamak, başlatmak istiyorsunuz ama risk görüyorsunuz. Acaba doğru mu yapacağım, yanlış mı yapacağım? İşte burada kafanızın karıştığını söyleyebilirim. Ağustos ayı boyunca burada aslında değişimin dönüşümün kesin olacak senin. Yani değişim dönüşümler çok sancılıdır arkadaşlar. Gerçekten sancılanırsın. Yani neyi nasıl yapacağını bilemezsin. Sancılanırsın ama değişim dönüşümden de e, kaçamazsın. Olacak. Özellikle on Ekim ve sonrasında sen iş hayatınla, kariyerinle ilgili bir değişim dönüşüm süreci e, başlatacaksın. E, bunun da sancılarını artık şimdiden e, hissetmeye başlamışsın. Bir zafer kazanma isteğin var ama bunu hadi olmazsa, hadi yapamazsam, hadi cesaret, yani cesaretini kırıyorsun. Bunu yapma. Bunu sakın yapma sevgili terazi. Peki aşk hayatı ne yönde ilerleyecek terazi ve yükselen terazilerin? Hey maşallah. Oo, Allah'tan sonu iyi çıktı. Aşk hayatınızla ilgili ciddi anlamda sabır geliştirdiğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz teraziler. E, sırtınızdan vurulmuş olabilirsiniz. Ani ve beklenmedik bir şekilde bir ilişkiniz bitmiş olabilir. Kimisi de evlidir bunun. Evli olanlar e, aile, hane ve yuvalarında bir bitiş yaşamış olabilirler. Karşı tarafın çok dik, bakın aziz, azize. Burada daha çok evlilik ya da daha çok uzun süreli ilişkilerden bahsediyor bu kartlar bana. Ama her ne olursa Olursa olsun ben bu hanenin tekrardan toparlanacağını görüyorum. Burada ciddi sabır çalıştırdığınızı, canınızın yandığını görüyorum. E, ya da belki de aile ve yuva kurmaya giderken bu ilişki bir anda bitmiş olabilir. Ama ben bu ilişkinin tekrardan başlayacağını görüyorum. Bir teklifle karşı taraf size gelecek. Bunu unutmayın. Güzel çıktı. Neyse sonu çok güzel çıktı. Ağustos'ta biraz canınız yanabilir ama sonuna doğru gerçekten mutluluğu yakalayacaksınız. Peki terazi burçlarına Esma-i Hüsna rehberliğinde bize ne mesaj verecek? Ağustos ayında ne yapmamız gerekiyor? El Halim. Bu kart neden seni seçti? Yumuşak huylu ve uyumlu olmak gerekir. Eğer huysuz ve uyumsuz hissediyorsan, aykırı davranışlar sergiliyorsan bir geçiş dönemindesin demektir. Bakın arkadaşlar, ben size ne dedim? Sancılı olur geçiş dönemleri. İnanın nokta atışı yapıyor bu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Uyumu ve dengeyi yakalayabilmek ve yumuşak huylu olmak bu esmanın tesiridir. Anlayış ve huzur da yine bu esmanın tesiri altındadır dedi El Halim. Affı bağışlaması, hilmi hudutsuz olan. Eğer Ağustos ayında çekmek isteyen teraziler varsa buradan ekran resmi alıp Ağustos ayı boyunca çekerseniz inanın bana çok faydasını görürsünüz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi unutmuyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmazsanız çok sevinirim. Sadece butona basacaksınız arkadaşlar. Bu zor bir şey değil. Hepinizi seviyorum. Keyifli Ağustos ayı diliyorum. Hoşça kalın.